Süt içiyor, altı bezleniyor. En sevdiği şey ise ninni ile uyumak.
Daneler girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e.
Sivas'ta yirmi gün erken doğunca Mustafa Gündoğan ve eşinin vicdanı el vermedi onu dışarıda bırakmaya. Küçük buzağıyı evlerine aldılar, el bebek gül bebek bakmaya başladılar.
Şunun içine bak ya, ne kadar güzel içi. Yaşar'ın oyun saati başladı şimdi, bezini çıkardık. Artık hoplama zıplama saatleri geldi. Hayvancılık bizde dede mesleği olduğundan severek yapıyoruz. Çevremizdekiler de onun erken doğduğu için yaşamayacağını düşünüyorlardı. Biz de yaşaması umuduyla ismini Yaşar koyduk. Şükür şimdiye kadar yaşıyor. Gayet sağlığı da yerinde.
Yaşar sadece biberondan süt içiyor, bezi ise her gün dört beş kez değiştiriliyor.
Şimdi bezini değiştirme saati geldi. Bezini değiştireceğiz. Bezini değiştirdik. Keyfimiz yerinde. Birazdan da tele, beraber televizyon izleyeceğiz. Hayvanlarla uğraşmak huzur veriyor ve insanı rehabilite ediyor.
Sıra geldi uyku saatine. Ninnisiz uyuyamıyor buzağı Yaşar.
Daneler girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, e, e.